Vekilim TV olarak Alsancak sokaklarındayız. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii adım Nejat Turunç.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Size sormalı.
Çok teşekkür ediyorum. Necat Bey, Türkiye'nin gündeminde şu aralar en çok konuşulan konu 4+4+4 eğitim sistemi. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Hı hı hı. Valla burada önemli olan niyettir. Temeldeki niyet burada çok önemli.
Hı hı.
Ama bu konuda çok ciddi kuşkularım var. Yani bir birey olarak.
Ne gibi?
Yani burada eğitim sistemine çok daha önemli yapılması gereken değişiklikler söz konusuyken, daha çağdaş bir eğitim sistemine kavuşması gereken ülkenin maalesef çok farklı noktalarda bazı gizli emellere, bazı gizli düşüncelere zemin hazırlamak adına çocuklarımızı bu anlamda heba ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve ülkenin geleceğini aslında heba etmiş oluyoruz. Çocuklarımızın geleceği demek, ülkenin geleceği anlamına geliyor. Ve bu anlamda pek iç açıcı bir durum yok ortada.
Anlıyorum. Peki çocuklarımız 9 yaşına geldiği zaman ilk 4 yılı tamamladığında kendi kararlarını kendileri verebilecek gibi bir durum ortaya çıkıyor. Buna ne kadar inanıyoruz?
Evet, yani çok çok enteresan. Yani 6 yaşında ya da 7 yaşında bir çocuk geleceğiyle ilgili karar verecek konumda nasıl olabilir ki?
Hı hı, hı hı, hı.
Bugün yani mevcut ülkedeki eğitim sistemi yetersizinden dolayı üniversite 3. sınıfa gelmiş insanlar bile geleceğiyle ilgili karar veremiyor.
Hı hı.
Ne yapacağının endişesi varken 6 yaşında 7 yaşındaki çocuk yani burada dolayısıyla şöyle bir noktaya geliyor. Burada anne ve babaların
Evet, çocuklarımızı nasıl yönlendireceğiz diye soracaktım. Hı hı.
zorlaması ve çocukları kendi hür iradelerinin dışında anne babaların yönlendirilmesiyle beraber bir takım geleceğe yönelik planlar, bir takım geleceğe yönelik projelerin gerçekleşmesi durum söz konusu.
Hı hı, hı hı.
Yani burada laisizm ilkesine çok ciddi anlamda darbe uğrayacak nitelikte bir takım çalışmalar söz konusu.
Evet. Bir de eğitim yasası ile birlikte 4 tane üniversitenin de ismi değişti. Bununla ilgili bilgi sahibi miyim?
Doğru.
Hı hı.
Yani oraya gelince kadar o kadar çok şeyler, değişiklikler yapılıyor ki maalesef yani ben ülkem adına, ülkemin insanı adına, gelecek nesiller adına ciddi anlamda kaygılıyım.
Hı hı. Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Necat Bey, kahve içiyor muyuz?
Ben teşekkür ederim.
Kahve tiryakisi miyiz?
Yani tiryaki sayılmam.
Ama
Günde bir ya da en fazla iki fincan kahve alırım.
peki, öyle. Peki o zaman ben de size Vekilim TV olarak İlyas Gönen'den kahve ikram etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Lütfen içtikçe İlyas Gönen'i ve biz Vekilim TV'yi izlemeye devam edelim.
Mahcubiyetiniz. Memnuniyetle, seve seve. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
İyi çalışmalar, başarılar diliyorum.
Sağ olun. Mersi, hoşça kalın.